Bugün Türkiye'nin gündemini uzun süredir meşgul eden hava kuvvetlerimizin geleceğini doğrudan etkileyecek önemli bir konuyu, Eurofighter Typhoon konusunu inceleyeceğiz. Temmuz iki bin yirmi beş itibariyle Eurofighter Typhoon alım süreci oldukça hareketli. Uzun süren belirsizliklerin ardından Almanya'nın Türkiye satış konusundaki çekincelerini kaldırdığına dair gayri resmi haberler var. Bu konsorsiyumun diğer üyeleri olan İngiltere, İspanya ve İtalya'nın zaten olumlu baktığını biliyoruz. Türkiye'nin talebi kırk adet Eurofighter. F on altı modernizasyonları ve A B D'den alınması beklenen F on altı Blok yetmişlerle filomuzu Milli Savaş Uçağı KAAN hazır olana kadar modernize edecek. Maliyet konusuna gelirsek, güncel Blok dört konfigürasyonundaki bir Eurofighter Typhoon'un birim maliyeti yüz otuz milyon dolar civarında. Ancak biz sadece uçağı almıyoruz. Silah sistemleri, bakım, eğitim ve lojistik paketiyle birlikte tam bir filo paketinin maliyeti uçak başına yüz elli milyon dolara kadar çıkabiliyor. Bu da toplamda altı ila sekiz milyar dolar bir bütçe demek. Bu rakamlar oldukça büyük ancak stratejik önemi göz önüne alındığında gerekli. Şimdi gelelim Eurofighter Typhoon'un kendisine. Bu uçak dört buçuk nesil olarak tanımlanan çift motorlu, delta kanatlı, çok rollü bir savaş uçağı. Hem hava-hava muharebesinde hem de hava-yer görevlerinde üstün yeteneklere sahip. Teknik özelliklerine kısaca değinelim. Motoru iki adet Eurojet E J iki yüz turbofan motor. Hız art yakıcılarla Mach iki nokta üçe kadar çıkabiliyor. Süper seyir kabiliyeti sayesinde art yakıcı kullanmadan da süpersonik hızlarda uçabiliyor. Manevra kabiliyeti, delta kanat yapısı ve gelişmiş uçuş kontrol sistemleri sayesinde yüksek manevra kabiliyetine sahip. Bu da it dalaşlarında ona büyük bir avantaj sağlıyor. Aviyonikleri ise gayet gelişmiş. E-Scan radarı ve PRAID yani pasif kızılötesi havadan takip ekipmanı gibi modern sensörlerle donatılmış. Bu sistemler düşman unsurlarını çok uzak mesafelerden tespit etme ve takip etme yeteneğine sahip. Silah sistemleri ise yirmi yedi milimetrelik Mauser B K yirmi yedi topunun yanı sıra AMRAAM, IRIS-T gibi gelişmiş hava-hava füzeleri ve çeşitli hava-yer mühimmatlarını taşıyabiliyor. Türkiye'nin almayı düşündüğü model ise konsorsiyumun en güncel versiyonu olan Block dört. Bu uçağın en son teknolojik güncellemeleri ve yetenekleri barındırdığı anlamına geliyor. Peki neden Eurofighter Typhoon? Birinci ve ana sebep F on altı modernizasyonundaki gecikmeler ve F otuz beş engeli. A B D'den talep ettiğimiz F on altı modernizasyon kitleri ve yeni F on altı alımları konusunda yaşanan uzun süreli belirsizlikler hava kuvvetlerimizin acil uçak ihtiyacını ortaya çıkardı.
Ayrıca F otuz beş programından çıkarılmamız beşinci nesil uçak ihtiyacımızı karşılamada bir boşluğa sebep oldu. Eurofighter bu boşluğu tam olarak olmasa da doldurabilecek, envanterimizi çeşitlendirecek ve operasyonel kapasitemizi artıracak önemli bir alternatif. İkinci önemli unsur envanter çeşitliliği ve bağımlılığın azaltılması. Tek bir ülkeye veya platforma bağlı kalmak stratejik açıdan riskli. Eurofighter alımı hava kuvvetlerimizin envanterini çeşitlendirerek farklı coğrafyalardan tedarik imkanı sunuyor ve A B D'ye olan bağımlılığımızı azaltma yolunda önemli bir adım. Üçüncü unsur ise KAAN projesine köprü olması. Milli Muharip Uçağımız KAAN geleceğimiz. Ancak KAAN'ın tam operasyonel kapasiteye ulaşması ve yeterli sayıda üretilmesi zaman alacak. Eurofighter Typhoon bu geçiş sürecinde hava kuvvetlerimizin gücünü koruyacak ve KAAN'ın yanında önemli bir destek olacak. Bu alım mevcut jeopolitik koşullar ve hava kuvvetlerimizin acil ihtiyaçları göz önüne alındığında oldukça mantıklı ve stratejik bir hamle. Şimdi gelelim en çok merak edilen konulardan birine. Eurofighter Typhoon'u diğer önemli savaş uçaklarıyla kıyaslayalım. Eurofighter Typhoon ve F on altı. F on altı hava kuvvetlerimizin omurgası ve hala çok yetenekli ve etkili bir platform. Ancak Eurofighter F on altıya göre daha yeni bir tasarım, çift motorlu olmasıyla daha fazla itiş gücü sunuyor. Aviyonikleri ve radar sistemleri de F on altının mevcut versiyonlarından daha gelişmiş durumda. F on altının en büyük avantajı ise maliyet etkinliği ve kanıtlanmış güvenilirliği. Ayrıca, e, kendimizin de üretmemiz diğer bir artısı. Eurofighter daha üst segmentte yer alan daha yüksek performanslı bir uçak. Yani F on altıdan daha önde olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ve diğer önemli bir kıyaslama Eurofighter Typhoon ve F otuz beş. Burada, e, maalesef nesil farkı devreye giriyor. F otuz beş beşinci nesil bir savaş uçağı, hayalet stealth yetenekleriyle öne çıkıyor. Düşman radarlarına karşı çok düşük görünürlüğe sahip olması ona ilk vuruş ve farkındalık açısından büyük avantaj sağlıyor. Eurofighter ile F otuz beşin havada karşılaştığında, e, F otuz beşin daha önce Eurofighter Typhoon'u görebileceğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani Eurofighter dört buçuk nesil olarak geçiyor. F otuz beş kadar gelişmiş bir hayalet özelliğine sahip değil. Ancak Eurofighter F otuz beşten daha hızlı ve daha çevik bir uçak. F otuz beş uçan bir bilgisayar olarak tanımlanırken Eurofighter'ın aviyonikleri o seviyede değil.
Diğer önemli kıyaslama Eurofighter Typhoon ve KAAN. KAAN, ülkemizin kendi imkanlarıyla geliştirdiği beşinci nesil milli muharip uçak. F otuz beş gibi stealth yeteneklerine, gelişmiş sensör füzyonuna ve yerli sistemlere sahip olacak. Fakat e, KAAN'ın nihai tasarımı F otuz beşten ziyade F yirmi iki konseptine daha yakın. KAAN henüz geliştirme ve test aşamasında. Eurofighter KAAN tam kapasiteye ulaşana kadar hava kuvvetlerimizin ihtiyaçlarını karşılayacak bir çözüm. KAAN ile birlikte Türk Hava Kuvvetleri hem dört buçuk nesil hem de beşinci nesil uçaklardan oluşan güçlü ve modern bir filoya sahip olacak. Peki KAAN projesinde son durum ne? Belki de Cumhuriyet tarihinin en önemli projesi KAAN. Prototiplerin üretimi iki bin yirmi beş yıl boyunca devam edecek ve uçuş testleri yoğunlaşacak. Seri üretime geçişin iki bin yirmi altı yılında başlaması planlanıyor. İlk teslimat ise iki bin yirmi sekiz olarak belirlenmiş. İlk etapta yirmi adet uçağın envantere alınması hedefleniyor. iki bin otuz beş yılına kadar bu sayının yüzü aşması bekleniyor. Tabii KAAN ilk envantere girdiğinde belki de F otuz beşe denk bir seviyede olmayacak. Fakat zamanla, e, seviyesi beşinci nesile ulaşıp F otuz beşin de üstünde bir uçak olması planlanıyor. Ayrıca motor dahil olmak üzere KAAN'ın tüm bileşenlerinin yerleştirilmesi hedefleniyor. Yeni bir gelişme ise TUSAŞ'ın Endonezya ile kırk sekiz adet KAAN savaş uçağının ihracatı konusunda anlaşması. Bu projenin uluslararası alandaki potansiyelini de gösteren önemli bir durum. Sonuç olarak Türkiye'nin Eurofighter Typhoon alımı hava kuvvetlerimizin modernizasyonunda ve stratejik bağımsızlığında önemli bir dönüm noktası olacak. Bu alım mevcut ihtiyaçlarımızı karşılarken KAAN'a giden yolda da bize nefes aldıracak kritik bir hamle. Saygılarımla, iyi günler.